Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Fiat Egea. Aracımıza yedi inç Android multimedya uygulaması yaptık. Cihazımızın arayüzünü göstereyim. Cihazımızın arayüzü bu şekilde. Uygulamalar bu şekilde. Direksiyon kumandamız aktif şekilde çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi. Radyomuza geçelim. Radyomuz
Var dolayısıyla yirmi dört A Isparta. Telefon sıfır iki yüz kırk altı.
hareket halinde video, müzik, Yandex yüklü. Bahsettiğim gibi uygulamalarımız da buradan. Cihaz iki RAM otuz iki hafıza, kablosuz CarPlay ve Android Auto desteklidir. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Aynı zamanda bir de kayıt kamerası uyguladık. Önlü arkalı ve G sensörlü.